<coughs> Pardon kızlar, affedersiniz. Gıcık öksürük tuttu. Selam kızlar, selam arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, huzur dolu mutfağıma, evime hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hep birlikte yemek yapacağız gene. Sohbet edeceğiz. Bulgurum var, domatesim, biberim, soğanım. Ayrıyetten domates, biber, soğan. Şöyle de bir miktar etim var. Bakalım ne yapacağız. Bu nereden çıktı şimdi müzik? Oyun havası. Yavaş yavaş müzik gitti. Ben de videoma devam ediyorum kızlar, kızçeler. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ondan sonra bugün günlerden cumartesi. Sizler ne yemek yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor hafta sonunuz? Çalışan kadınlar temizlikle, yemekle geçirir. Çalışmayanlar benim gibi her gün aynı <laughs> işi yaparlar. Kapı çaldı, ara vermek zorunda kaldım. Komşumun oğlu geldi. <laughs> Deniz'den küçük, Deniz'le oynamaya gelmiş. Deniz'in de oynayacak hali mi var, yaşı mı var? Ocak ayında çocuk 15'ine giriyor. Öyle yani kızlar. Hadi başlayalım bakalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bıçaklarımızı bileyleyelim. Başlayalım. Dedim yanına dedim bir bulgur pilavı yapayım azıcık ama bu gene çok olacak. Duruyordu dolapta. Daha doğrusu dolaptan bir şey alıyordum. Kutusu sürekli düşüyor. Kaldırıyorum düşüyor. Kaldırıyorum düşüyor. Dedim bu pişmek istiyor. Seni mi kıracağım dedim. Başlayalım bakalım kızlar. Daha saatimiz de erken ama yavaş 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 işimizi halledelim. Eldivenlerim de burada. Mavi mavi eldivenlerim. Bıçaklarımı bileyleyeceğim. Islattım onları biraz. Bir güzel bileyleyelim. Au, sese bak, dışarıdan gelen sese. Yapacağız bakalım bir şeyler. Eyvah eyvah eyvah, sese bak. <laughs> Malum Zeytinburnu'nda oturuyoruz. Şu ters tutmuşum. Bu bıçağı bir güzel bileylemeli. Bir güzel etleri kesmeli, doğramalı. Birisi de bana yorumlara yazmış cadaloz ağası diye. Cadaloz. Allah Allah. Benim ne cadalozluğumu gördü de cadaloz ağası yazsın. Yok, kızmadım, güldüm sadece. Komiğime gitti. Dışarıda bir şey oluyor. Bir olay var.
Ama video çekiyorum, çıkıp bakamam şimdi. Ben biraz meraklıyım bu konularda. Tamamdır. Olmuştur. Şimdi şunu altına da şey koydum arkadaşlar, peçete koydum. Şey olmasın diye. Hepsini ayrı ayrı şey yaptım. Hani ete kullanacağım, bulgura kullanacağımın hepsini salça çıkartmamışım. Onu da çıkartırım. Önce eti doğramaya başlayayım. Kızlarım, kızçelerim. Kızlarım, kızçelerim. Takayım önlüğümü de. Önlüğü takınca da kendimi kasap gibi hissediyorum. Benden de ne kasap olur ama. Şunları da şöyle yukarı doğru itelim. Hadi başlayalım. Aa, bakın ne güzel kesiyor bıçak. Çok güzel kesiyor. Bunları niye koymuş bu adam? Ben sevmem yani yağma, pek benlik değil. Şu boy iyidir bence. Hiç küçük küçük uğraşmayayım. Biri hapşırdı. Kim hapşırdıysa çok yaşasın. Güzel yaşasın, sağlıklı yaşasın. Burada hapşıran kişi benim komşularımdan birisidir. Et de pek güzelmiş. Baksanıza daha şey yapmadan, pişmeden şey oluyor. Dökülüyor. Hemen pişer zaten. Bir saate pişer. Öyle yani bana <laughs> cadaloz demiş. Cadaloz. Düşünebiliyor musunuz kızlar? Hadi bakalım. Sen de gel. Sizler ne yapıyorsunuz? Sağlığınız nasıl? İyi misiniz kızlar? Ne dedim o gün? Çıkın çıkın gelin dedim. Asi kadının yemeklerini tatmaya gelin. O günkü yaptığım kuru fasulye pilavım anında bitti. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Yemek böyle tamamen bittiği zaman ben de rahatlıyorum. Dedim çekiyor mu, kendi kendime mi konuşuyorum? Bir kere geldi ya başım öyle, ben çekiyor zannettim. Ben kendi kendime oho 40 dakika konuşmuşum, bir baktım şey kendini bitirmiş. Çabuk doluyor telefonun şeyleri, siliyorum ama ta nerelere nerelere kaydediyor.
Kar yağacakmış kızlar. İstanbul'a. Pek inandırıcı değil ama. Her yere yağar, İstanbul'a yağmaz. Sadece şey yapar. Bir gösterir kendini geçen haftaki gibi. Sabah uyandım güneşle. Bir güneş, bir güneş. Yani bir kış sabahı güneşle uyandın mı hiç? Çılgın gibi koşarak kırlara uzandınız mı? Kır da yok bu mevsimde. Öyle yani kızlarım. Her gün yemek derdi, her gün ne pişireceğim derdi. Ama Allah sağlık versin. Benim sağlığım yerinde olsun ki ben bütün gün yemek yapayım. Yemek yapmak benim için çok basit. Sadece temizlik yaparken yoruluyorum. Yemek yapmak beni yormuyor. Süpürge yaparken yoruluyorum. Evi süpürürken. Bugün de süpürdüm. Bir güzel. Zaten her gün süpürüyorum. Süpüremediğim günler çok normal. Normal değil. Süpüremediğim günler çok nadirdir. Bazen şöyle oluyor. Bazen günde 2 kere süpürge açıyorum. Bazen her gün açamıyorum. Ama her gün açılmak istiyor. Her gün pisleniyor. Her gün. Benim kocam böyle sote mote yemez. Ona da kızartma yapacağım. Granit tavada. Kızartmayı yiyor, bunu yemiyor. Mis gibi eti yemiyor. Şunları var ya, şunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bunlar biliyorum tencerede eriyip gidecek ama sevmiyorum. Bak bunlar çöpe gidecek. Malum. Şu hazırladıklarımı da şuraya koyayım. Bak o öbürü hemen çıkıyordu. Bu biraz çıkıyor. Patates falan atmayacağım arkadaşlar. Öyle sade yapacağım. Yani patatessiz yapacağım. Şey yaptıkça uzuyor. <laughs> Baksanıza uzuyor. Çektikçe uzuyor. Genişliyor.
Bu pişerken de ben de hemen bulgur pilavımı yaparım. Bulgur pilavı kaç gündür canım da istiyordu. Kısmet bugüneymiş. Bulgur pilavı güzel oluyor. Bu ara zaten çok pirinç pilavı tükettim. Artık bulgur yemenin zamanı geldi diye düşünüyorum. Az önce de ne yedim? Deniz bir cips almış arkadaşlar. Zaten hep enteresan enteresan şeyleri ben Deniz'de görüyorum. İçinde baharatı var. Yoğurtla yeniyor. Tattım. Evet, çok lezzetliymiş. Tam benim tarzımda olan bir şey. Kasap bunu öyle güzel yapmış ki arkadaşlar. Hiç uğraştırmadan hemen şey oluyor. Ne güzel açmış. Değişik geldi bana ama güzelmiş yani. Yoğurtlu. Hadi be kardeşim. Bak burada da kalmış. Yemin ediyorum evlenene kadar elim ete değmemiştir, tavuğa değmemiştir. Hep annem yapardı böyle şeyleri. Nasıl yapıldığına hiç bakmazdım bile. Bu arada ben evlendiğimde hiç yemek yapmayı bilmiyordum. Hiç. <laughs> Yumurta kırmayı dahi bilmiyordum desem. Hepsini sonradan öğrendim. Bir gün makarna yapıyordum hatta. Makarnanın suyunu çekmesini bekliyordum. Makarna olmuş lapa. Yani onu bile bilmiyormuşum, düşün. Düşünün yani. Heh, yağlarını mağlarını aldım. Kızlar, kız şeyler. Tamamdır. Bunu da hallettik. Bunları çöpe. Çöpüm de yok kızlar. Bak şurada çok küçük kalmış ama bunu alamadım ben.
Evet, seni de alalım. <clears throat> Alınmıyor. Elimi keseceğim diye korkuyorum. Tam böyle orta yerinde şey olmuş. Etin tam orta yerinde. Şimdi şunu şöyle kenara alayım. İkindi ezanımız da okunuyor. Tencereme koyayım. O tencerede pişerken ben de bulgur pilavımı yapayım. Şimdi yorumlarda arkadaşım çok güzel şeyler yazmış. Teşekkür ederim güzel yorum yazdığın için bundan önceki videoma. Şimdi bizim toplumumuz senin yazdığın güzel mesajlara alışkın değil ya. Onun altında da mutlaka bir şeylik, art niyetlik ararlar. Hani benim yazdırdığımı düşünebilirler. Zorla yazdırdığımı <laughs> düşünebilirler. Her neyse. Bir de şöyle bir konu var. Onu da dile getireyim. Onun da açıklamasını yapayım. Sen video yaptın, sen canlı yayın yaptın. Yeni videoda, yeni kanalında, yeni videoları yeni kanalında paylaşacağını söylemiştin. Yeni kanalında da canlı yayın yapacağını söylemiştim falan gibisinden. Bayağı bir 7-8 gündür böyle bir şeyle karşı karşıyayım. Şimdi çoğunluk ne istiyorsa ben onu yaptım. Hatta bir gün video yaparken de dedim videoyu çekiyorum dedim ama dedim yeni kanalıma mı yüklerim, buna mı yüklerim dedim. Daha tam bilmiyorum dedim. Çoğunluk dedim bu eski kanalı istiyor dedim. Çünkü bilen var, bilmeyen var. Hatta linkini paylaştığım halde özelden çok soran oldu. Özelden gönderdiğim halde yeni kanalımı bulamayan arkadaşlarım oldu. Şimdi düşünüyorum da bırakın benim kusurum da bu olsun ya. Bunu kusur olarak görüyorsanız kusur da bu olsun. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Ses yapabilir tam tripodun yanında. Ondan sonra bunlar da zaten hemen yağ yok bir şey yok. Bunları da elimde çalkalarım. Bu 2 saat sürer çünkü uzun yıkamaya açtım. Öyle yani kızlar. Bulgurumuzu yıkayalım. Bulgur pilavımıza başlayalım. Bu arada küpelerim nasıl? Bakın şunlar. Bu zaten biliyorsunuz bu Canuş'un getirdiği küpelerden sadece bir tanesi. Bunları da ona uygun olarak seçtim. Güzel mi? Benim çok hoşuma gitti. <laughs> Çok sevdim, çok hoşuma gitti. Yıkayalım bulgurumuzu. Etimi koydum. Şimdi kamerayı çevireceğim zaten. Ocağa. Ocağımıza. Şimdi bulguru az demiştim ya, bulgur fazlaymış ya kızlar. Su geldikçe daha da çok şişiyor artık. Bunu benden başka yiyen de yok. 3 gün bulgur pilavı yiyeceğim demek ki. Benim buradan yiyeceğim bu akşam 2 kaşık. Keşke daha az şey yapsam ama bundan da az olmaz ki. Bir bardak bulgur var burada ama şey su bardağıyla değil arkadaşlar. Kahve var ya şey kupa. Kahve kupasıyla.
Neyse yarın da yerim, sorun değil. Benim için sıkıntı değil. Yemek olsun da hazır pişmiş yemek. Sen burada süzülmeye devam et. Ben ellerimi kurulayayım. Tencere. Bunu hangi tencerede yapayım? Karşıdan bana bakıyor bir tencere. Aslında yapacağım düz tencereyi şey yaptım, makineye attım. Elde yıkamayı sevmiyorum. Elde hiçbir şey yıkamayı sevmiyorum. Attım onu makineye, makinede yıkansın. Vallahi yıkayamıyorum kızlar. Niye böyle bilmiyorum. Elde bir şey yıkamayı hiç sevmiyorum. Plastik şeyleri bile, hani o saklama kaplarını bile yani şey makineye atıyorum vallahi. Hiç de bir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ah, işte burada. İşte burada. Çevirelim ocağımızı. Evet kızlar. Buradaki domatesi, biberi, soğanları böyle böyle doğradım ya. Yarım ay şeklinde. Bunları ete kullanacağım. Etim de şöyle suyunu bir şey yapsın. Salçam nerede? Hasta gibiyim kızlar. Sürekli hapşırıyorum. Hapşırık, hapşırık, hapşırık. Anlatamam size. Öksürük, hapşırık. Kolay kolay ben grip murip de olmam. Yani akşam gece olurum. Sabaha karşı geçer. Sabah kahve falan içtiğimde geçiyor. Öyle yani arkadaşlar. Biraz böyle kırgınlık var, halsizlik var. Ne bileyim. Geçecek inşallah. Nurcan'ım sana da çok geçmiş olsun. Hepinize geçmiş olsun. Çok üzüldüm. Ondan sonra Allah beterinden korusun. Yani dua etmek lazım ki cana geleceğine mala gelsin. Gelmiş. Cana geleceğine mala gelmiş. Zaten kimsenin canına zarar gelmesin. Mal yerine gelir, can yerine gelmez. Çok öpüyorum seni, yeğenini. Bir de o arkadaş vardı ya, Beyoğlu güzeli. Hepinizi, üçünüzü de çok öpüyorum. Annene de çok selamlarımı ilet. Hepinizi seviyorum. Öyle yani. Kızlar. Bunun kapağını niye kapatmıyorum ben, bekliyorum. Aa, şöyle bir kal geldi bana. Bazen kendime bir anlam veremiyorum kızlar. Kettle'da suyum da kaynıyor. Bulgur pilavına koyacağım. Olmazsa olmazı. Ay oje de sürmedim kaç gündür. Belki bir 15 gün var oje de sürmedim elime. Tırnaklarıma. En kısa zamanda oje sürmem lazım. Sürekli oje sürdüğüm zaman asetonla hani sür çıkar sür çıkar yaptığım zaman tırnaklar biraz inceliyor. Biraz ondan toparlanmasını beklemiştim. Yani.
Kızlar kilosuna 100 lira verip aldığım domates. Dışı kıpkırmızı. İki tanesinin var ya soydum, inanın kabuğunu soydum, bembeyaz. Her zaman diyorum almayacağım domates, almayacağım diyorum. Domatessiz de olmuyor. Diyeceksiniz ki yazın neden hazırlamadınız? Yazın neden domates yapmadınız? Haklısınız. Aynen. Ne derseniz haklısınız kızlar. O yüzden ben de bu konu <laughs> hakkında susma hakkımı kullanıyorum. Bu arada arkadaşlar Canoş da almış çok şükür tavuğu, pirinci. Bugün almış, bugün malzemeleri toparlamış. Ondan sonra işte aradı, gösterdi görüntülü olarak. Bak dedi, senin boyunda tavuk aldım dedi. Ondan sonra bilmem kaç kilo <laughs> pirinç aldım dedi. Artık dedi ben de yapabileceğim dedi, tavuklu nohutlu pilav dedi. İyi dedim, yap bakalım. Bakalım dedim nasıl yapabiliyorsun. Yani asi kadın kadar iddialı mısın dedim. Kesinlikle iddialıyım dedi. İyi dedim, senin adına sevindim, göreceğiz şimdi. Dört gözle bekliyorum yarın sabah Canoş'un tavuklu pilavını. Öyle yani kızlar. Şu bulgur pilavının içine hazırlıyorum ya, inan ki mis gibi kokuyor. Domatesi, soğanı, biberi, o kadar güzel hoş bir koku var ki salçasını da koydum arkadaşlar. Şöyle göstereyim, biraz daha pişsin, bulgurunu da içine koyup kavuracağım. Daha var ama biraz domatesler sert. Ne güzel koktu var ya arkadaşlar. Kızlar şöyle göstereyim. Bulgurumu da aynı pirinç gibi kavuruyorum. Domatesim, soğanım, biberim, salçamla birlikte bir güzel kavuruyorum. Suyunu koyacağım. Çocuklar da ses yapıyor. Ses yapmasanız çocuklar sevinirim. Çok daha mutlu olurum. Alışmışım ya ben sessizliğe. Sessizliği çok seviyorum. Sessizliğe mükemmel bir şekilde alışmışım. Kızlar içine tavuk bulyon da attım. Bir de şöyle bir çeşni var, baharat. Onu attım. O kadar güzel koktu ki. Yani bulgur pilavını yesem büyük bir zevkle yerim. Zaten seviyorum ben bulgur pilavını. Bu arada bizim planlar, fikirler değişti yemek konusunda. O büyük oğlumla konuştum. Geçen de diyor patates atmıştın diyor. Güzel oğlum, ben ne zaman patates attım etin içine? Kalan etten patates yemeği yapmıştım. Onun aklında o kalmış. Deniz de duydu. Deniz anne duydu. Bir tane patates at dedi. Ya şimdi benim yemeğimin şeklini bozacaklar. Sadece bir tane patates doğradım. Bir tane patates atacağım. Patateslerini de ona koyacağım. Onlara koyacağım. Etlerini kendim alacağım kızlar. Şimdi suyunu koyabilirim arkadaşlar.
Tane tane güzel bulgur pilavım olacak. İnşallah. Koyalım suyunu da. Su buna yeterlidir arkadaşlar. Güzel demlensin. Tamam. Bunun işi bitti. Bu kadar. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Evet kızlar. Kızlar, kızçeler, bulgur pilavım pişti. Şöyle ay şöyle göstereyim. Tutamıyorum, yemin ediyorum. Neyse, servis ederken gösteririm. Şimdi planlar değişti. İçine bir adet patates attım dediğim yemek. Patatesli istedi. Et o kadar güzel pişmiş, o kadar güzel pişmiş ki tenceredeki görüntüsü. Kapatıyorum altını. Tabakta servis yaptığımda of daha şey yakından göreceksiniz. Bu da kocam et yemiyor ya. Yani yemeğin içinde et yemediği için ona da şöyle biftek kızartacağım. Şöyle göstereyim. Daha şimdi koydum. Baharatını, maharatını, tuzunu. Ona da biftek kızartacağım. O gelene kadar o kısık ateşte bir güzel pişer arkadaşlar. Deniz bulgur pilavı yemeyecekmiş arkadaşlar. Bundan yiyecekmiş. Ona şöyle patatesli etten koyuyorum. Niye böyle bir şey istediler anlamadım yani. Patatesli. Et içinde çok güzel pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ama ben patatesli tavsiye etmiyorum. Bunu kendime koydum. Bakın bulgur pilavımı. Ben şöyle yanına birazcık. Heh, bu kadarı yeter. Az mı oldu? <laughs> Yo, yeter, yemem. Acıkmadım zaten. Çok fazla acıkmadım. Burada da bayağı yemek var. Tencere çok büyük arkadaşlar. Koca tencere. Sadece bir tane patates attım içine. Bunu da buraya aldım kısık ateşte. Burada bana biraz <laughs> mani oluyordu. Öyle yani kızlarım, kızçelerim. Yoğurt moğurt hiçbir şey istemiyorum. Deniz, al yemeğini. Şimdi bunun içine şey katacakmış. Bilmem burger sos, bilmem bilmem ne, bilmem başka sos.
Yemekler pişti, hazırlandı. Şimdi tatmak istiyorum. İki tane de patates koydum. Patatesler o kadar güzel pişmiş ki yemeyecektim ama patatesinden. Etli patatesi zaten çok seviyorum ama eti böyle yiyecektim ben bugün. Gene de dayanamadım patatese. Çok sıcak. Bir tadalım nasıl olmuş. Tadı, tuzu, lezzeti nasıl olmuş. Bayağı da uğraştık yapmak için. Çok güzel olmuş. Hatta bir tane değil iki tane patates atsam daha iyi olurdu çünkü et çok güzel pişmiş. Lokum gibi. Bakar mısınız? O kocaman kocaman doğradığım etler minicik kalmış. Pilavımıza da bakalım. Bulgur pilavı çok güzel. Etle de ikisi o kadar uyumlu ki. Ben yemeklerin yanında yoğurt moğurt sevmem arkadaşlar. Sadece su ya da sade soda. Ama yemekler çok sıcak. Ben bu kadar sıcak yemek yiyemem. Bunun bir 15 dakika soğuması lazım. 15 dakika sonra ben yemeğime devam edebilirim. Bulgur pilavım biraz daha ılık. Ama et çok sıcak. Hele patates inanılmaz derecede sıcak. Deniz'e verdim ya tabağına. Bir tabak koydum gördünüz. Ben de bir tabak daha <laughs> yiyeceğim diye çok güzel görünüyor dedim. Afiyet olsun ye, var orada. Büyük tencerede yaptım. Şimdi bu yemeklerin kalorisi çok yüksek. Bunları yediğim zaman benim biraz yürüyüşe gitmem lazım. Ya bunu şimdi ekmekle yemek vardı. Oh. Ne kadar üflesem de çok sıcak. Ben sıcak yiyemem. Vedalaşalım kızlar, kızçeler. Şuradan bir peçete alayım. Vedalaşalım. Ay dur kafamı kaldırayım yukarıya. Bir saniye. Umarım ki şimdi daha iyidir. Kafam çok aşağıdaydı az önce. Yemeğim soğusun, ben öyle yiyeceğim arkadaşlar. Bugün nedense bugün karnım da hiç acıkmadı. Çok aç değilim. Yemeğim soğusun. Öyle yiyeceğim. Vedalaşalım. Ben sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Beni izlediğiniz için size teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınız için teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Pazartesi günü yepyeni bir videoyla buluşmak üzere. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Sizleri çok seviyorum. Zeytinburnu'ndan sizlere öpücükler. Bay bay.